Bir dakika. Şehirlerde fidye için kaçırılma olayları mı arttı? Beni çok şüphelendiren bir durum var şu anda. Balık adam üç gündür kayıp. Acaba kaçırıldı mı? Hemen evine gitmem gerek. Şu televizyonu da kapat. Of of, inşallah kaçırılmamıştır. Gerçekten onu çok seviyorum. O benim tek arkadaşım. Tamam, evi şurada. Bir dakika, yukarıdan dumanlar çıkıyor. Balık adam lan! Ne oluyor lan? Bir dakika, burada bir kitap var. Ay, bu ne oğlum? Ne olmuş buraya? Dumanlar çıkıyor, her yer dağılmış. Evi paramparça olmuş resmen. Şu kitabı hemen açayım, bakayım ne yazıyormuş içinde. Balık adamı biz kaçırdık. Eğer gün batımına kadar bir milyon elması bu koordinatlara getirmezsen balık adam ölecek. Nasıl ölecek oğlum, ne diyorsunuz? bir milyon elması ben şimdi nereden bulacağım ya? Aslında biraz elmas biriktirmiştim. Ama bir milyon elmas biriktirici ama bir milyon elmas biriktirdiğimi hiç zannetmiyorum. Neyse hemen evime bakayım. Belki o kadar elmas vardır. Of balık adam of, kurtaracağım seni dostum. Ya şüphelenmem gerekiyordu zaten. Kaç gündür kayıp çünkü balık adam. Şimdi tek yapmam gereken bu halıyı kırmak ve evet, gizli mekanımız burada. Hemen aşağıya ineyim. İn inin hadi. Bakalım sandıkta kaç elmas var. Umarım bir milyon elmas vardır ya. üç, iki, bir. Açtım.
Huh?
Ne? Sadece on elmas mı? Ya ben şimdi geriye kalan dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan elması nasıl tamamlayacağım? Of of, sanırım balık adam ölecek. Olamaz. Bir dakika ya. İlla fidyeyi vermek zorunda değilim. Balık adamı kendim kurtarabilirim. Evet evet, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi bu elmaslarla şöyle bir şey yapacağım. Tamam, çok güzel. Şimdi sandıktan bunları alacağım. Bununla çubuk yapacağım ve bu çubukla da bir elmas kılıç yapacağım. Şimdi bunu giyersek ve kılıcımı da çekersem işte bu, artık tam anlamıyla hazırım. Diğer eşyaları hemen buraya koyayım. Hatta şu kitabı almam gerek. Şimdi bakalım koordinatlar nereye gösteriyor. Gerçekten çok ama çok uzakta bir yerde. Ama balık adam için fazlasıyla değer. Şöyle kapımı da kilitleyeyim hemen. Tamamdır, çok güzel. O zaman bekle beni balık adam, ben geliyorum. Of Allah'ım, sabahtan beri yürüyorum. Vallahi ayaklarıma kara sular indi resmen. Ama sanırım geldim. Yani buralarda bir yerde olması gerek. Of, nerede burası? Oh, bir bu ne lan? Oha, adam etrafına bakıyor. Oh, bir dakika, bir dakika, beni görmedin inşallah. No, lan adam kayboldu. Bir dakika, içeriye mi girdi acaba? Oha, sanırım sonunda geldim. Umarım başıma kötü bir şey gelmez. O adamın tipi neydi öyle ya? Vallahi çok korkutucuydu. Neyse, mecbur gideceğim. Yani balık adam için her şeyi göze alırım. O zaman üç, iki, bir Cerenimo. Şöyle bir göz ucuyla bakayım ne var ne yok. Adam Kayboldu ya, az önce buradaydı. Neyse şöyle sessizce gideyim. Abi burası neresi? Oha, şu netherite bloklara bak. Fidyecilikte gerçekten bayağı para varmış. Her yerde çünkü netherite bloklar var. Bir dakika, burada bir kapı var. Şöyle açsam mı? Geri mi dönsem? Ama geri dönemem. Çünkü balık adamı kurtarmam gerek. Onu çok seviyorum. Lan dur, kapıyı açtım. Kim var lan orada? Bir dakika, kimse yok sanırım. Ee, tamam o zaman devam edeceğim. Bakayım ne var orada? Aa, ne? Merdiven mi? Merdivenlerden nefret ediyorum. Neyse yavaş yavaş gideyim şöyle. Ya burası neresi ya? Acaba balık adam nerede? Ama onu kurtarmam gerek. Bir dakika, şurada da bir kapı var. Ne alaka oğlum? Lan! Aa! Bu ne lan? Ben niye yanıyorum? Bir saniye, burada bir tuzak var. Allah'ım, iyi ki zehirli ok falan yokmuş. Yoksa direkt ölürdüm. Şunları bir kırayım ya. Nasıl göremedim ben burayı? Bundan böyle gözümü dört açmam gerek. Her yerde tuzak olabilir. Neyse şimdi yoluma devam edebilirim. Umarım bu kapının ardında güzel bir şeyler vardır. üç, iki, bir. Bu, bu ne lan? Oğlum burası neresi? Lan bunlar kim? Bir dakika. Bunlar nereye bakıyor lan? Hareket de etmiyorlar. Allah Allah, çok garip. Lan bir dakika şimdi. E, merhaba. Ne bakıyorsunuz? Lan! Aa, ne oluyor lan? Oo! Oğlum ölün lan. Öl, gel gel. Gel, kim kimi öldürüyor? Gelin lan. Bir dakika, birbirlerine vuruyorlar. Ulan siz var ya çok korkunç şeylersiniz. Ölün. Bir dakika, sizi ateşe atacağım. Hayır, yanıyorum. Oha! Ne oluyor oğlum? Şu an kime vurduğumu bilmiyorum. Altın elmayı, altın elmayı ye ye ye. İşte bu. Şimdi korkun benden. Geberin lan. Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Altın elmamı da yedim. Aa, biri öldü. Tamam, çok güzel. Sen de öl. Oo, öleceğim. Hayır, tamam, biri daha öldü sanırım. Oğlum bu ne? Tamam, biri daha öldü. Gel bakayım, gel. Yes, biri daha öldü. Çok güzel. Vallahi ölüyorlar. Çok iyi be. Yes, sen de öl. Baş başa kaldık. Geber. Ah, ölüyordum az kalsın. Bu ne ya? Bir anda hepsi üstüme atladı resmen. Ama neyse ki kılıcım vardı. Altın elma sayesinde de biraz direnç aldım aslında. Ee, şimdi ne yapacağım? Bu kapıyı nasıl açacağım ki? Ne yapabilirsin Emirhan? Hadi düşün. Bir dakika lan. Arkamda bir şalter var. İşte bu be, çok güzel. Sanırım öldürdüğüm adamlardan birisinden şalter çıktı. Şimdi bunu hemen buraya koyuyorum ve kapıyı açıyorum. Bakalım beni ne maceralar bekliyor. Oo, gerçekten bayağı uzun bir koridor. Koridorlardan da nefret ederim. Şöyle bir göz ucuyla bakarsam. Bu ne lan? Burası neresi oğlum? Evet, sanırım beni çok zor bir parkur bekliyor. Yani bunu nasıl yapacağım ya? Ya keşke yemek falan olsaydı, canım dolardı ya. Bir, bir dakika. Az önce açlığım kendiliğinden mi doldu? Allah'ım ne oluyor ya? Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Neyse şu an tek odaklanmam gereken bu parkur ve balık adam. Onu çok özledim ya. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Umarım atlayabilirim. üç, iki, bir. Aa, çok güzel bir işte bu. En zor yeri sanırım atlattım. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Hoppala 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 hoppala.
Yes, yes, nasıl yaptım ben? Ama iyi ki yaptım. Yapamasaydım bu lavlara düşüp kavrulacaktım resmen. Şimdi bakalım burada ne var? Oo, gerçekten çok zor ya. Buradan lavlar falan akıyor ya. Nasıl yapmışlar abi ya burayı? Neyse şimdi buradan buraya atlayacağım. üç, iki, bir. Tamam, burası kolay. Oo, burası çok zor ama mecbur yapacağım. üç, iki, bir. Tamam, çok güzel. İşte bu be. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Tamam. Buradan buraya. Çok güzel. Buradan da buraya. Süper be. Bu, bu ne lan? Nasıl kapı oğlum? Adamlar kapıyı hataya sokmuş. Oha gerçekten. Neyse mecbur atlayacağım. Hop şöyle atladım. Tamam, çok güzel. Buradan buraya. Süper be. Buradan da buraya. Çok güzel. Buradan böyle atlayacağım. Buradan böyle. Buradan da buraya atlayacağım. Tamam. Dikkatini topla Emirhan ve atla. Aa, süper. Buradan böyle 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 be. İşte bu. Bir, burada bir tabela var. Buraya kadar izleyenler yoruma balık adam yazsın. Oğlum yorum yorum ne lan? Balık adam. Balık adam. Bir dakika balık adam. Seni kurtaracağım dostum. Bekle, hemen geliyorum balık adam. Şimdi buradan böyle atlayacağım. Tamam, çok güzel. Buradan böyle. Tamam. Buradan böyle. Az kalsın düşüyordum. Tamamdır, çok güzel. Buradan da buraya atladım mıydı? İşte bu. Parkuru bitirdim. Oğlum burası neresi lan? Neyse mecbur gideceğim yani. Şöyle bir bakayım. Bu ne oğlum? Çok karışık bir yere benziyor ya. Bunun bir çıkışı falan. Aa, çıkışı şurada. Tamam, çok güzel. Bak lan. Oğlum çıkışı burada değil. Nerede lan buranın çıkışı? Şöyle bir gideyim. Çok karışık ya. Vallahi nefret ederim böyle simetrik olmayan yerlerden. Aha, bir dakika. Bir dakika, sanırım buldum. Vallahi buldum. Aha da burası. Şimdi bir dakika şöyle yüzerek buraya gireceğim. Aha da girdim. Oğlum burası neresi? Bir dakika, şurada T N T'ler var. Dikkatli olmam gerek. Bir dakika, burada biri var. Lan, lan balık adam orada. Oğlum alçak herif, geber lan. Geber. Hayır, öleceğim. Yes be, işte bu. Balık adam. Ya yazık, ses çıkmıyor. Bekle, kurtaracağım seni. Nasıl kıracağım burayı? Bekle, elimle kıracağım. Hadi hadi kır kır kır. Aa, oğlum ya bu elle kırılacak bir şey değil ama balık adam senin için kıracağım. Yazık ya, garibanımın sesi çıkmıyor. Can dostum benim ya. Sana ne yaptılar böyle? Ne? Sana işkence mi ettiler? Hainler. Gel gel. İyi misin biraz daha? Ya bekle, sana şimdi şimdi buradan kaçacağız. Bu ne? Acil çıkış mı? Burada niye ağaç? Balık adam, şurada bir düğme var. Basalım mı? Ee, bastım gitti. Lan alarmlar çalıyor balık adam. Dur, bana vurma bir dakika. Tamam gel gel gel. Gel acil çıkışa. Git git git, koş. Koş koş. Kaç hadi kaç. Dur ben vuruyorum sana. Kaçtık galiba balık adam. Yes, kaçtık.
Ne? Sana öyle vurdular mı? Ya yazık ya, kıyamam sana ama bak kurtulduk en azından değil mi? Ya bak seni ama kurtarmak için var ya bir ton maceraya atıldım. Ne? Seni patlatacaklar mıydı orada? Yazık ya. Neyse hadi acilen gidelim bu lanet yerden. Evimize dönelim. Balık adam ne yapalım biliyor musun? Artık sen benim evde kal bence. Beraber aynı evde kalalım. Tamam hadi gidelim. Yolumuzun üstü biraz balık da tutarız sana.